Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Red Ball dört hiç oynamamıştık. Kanalımıza çekmedik. Red Ball dörtü bitirmeye çalışacağız. Söz veriyorum. Bu şeyin sonu gelecek. Yani hep çekeceğiz bunu. Şimdi arkadaşlar Red Ball dördü herkes bilir. Başta demeyeceğim. Bu, bu Red Ball dördün karakterleri var. Bunları kilitle açacağız. Bu arada hesap, hesap dağıtmam da olacak. Yani bu oyunu bitirdikten sonra onları yapacağız. Canlı yayın da yapabiliriz bu. Böyle ben çünkü oyunu çok kez bitirdim. Yani kaç kere bitirdim. Şöyle bu oyunu ben çok kez oynadım. Aa, benim en son oynadığım şu şeyde kalmış. Neyse. Biz buradan birden başlayalım. Adil olsun. Yine animasyon var ha. Bir tane kare olmuş işte. Böyle kötü biri. Ak, dik göz dik göz bakıyor. Hemen atladım. Şimdi beş canımız var. Seviye bir bu. Bulmacalı bir oyun. Akıllı geliştirici bir oyun. Bu arada oynamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hemen buradan çıkaracağız. Buradan şey yapacağız. Tamam. Reklam çıktı. Acaba ben Google Play hesabını mı değiştirseydim? Yok ya, böyle yine aynı oldu. Bitirmemişim ya oyunu. Ah ki. İyi ki bitirilmiş hesaplarıma denk gelmedim. Allah. Orada vuramadık. Vurdum. Şöyle hemen koşalım. Hop, güzel atladık. Şuradan iyice yuvarlama. Gone. Altta kalmıyorum da. Bir kere ben altta kaldım, çıkamadım. Oyun bakımı nedir? Şimdi seviye üç. Hop, şu varmış. Dur. Dur. Şimdi başkaca. Joinks. Joinks ne? Şimdi bunda da zeka istiyor. Böyle ittiremezsiniz. Olmaz, alt. Buradan yuvarlayacaksınız. Hop. Çok akıllı ya. Çok akıllıca. Çünkü buradan da çıkamazsınız yerden böyle. İlla üzerine taş koyup çıkacaksınız. Hop. Hı. Niye zıplayamadık ya? Tam zıplayamadım mı?
Ne güzel yuvarlanıyorduk lan. Diu diu. Heh, oldu. Bu arada ım, şeyler vurunca şu kötü canavar var ya, kare. He, şu yukarıdaki siyah. Onlara vurunca yine puan kazanıyorsunuz. Yıldız gibi değil de şu yukarıdaki sayaç yükseliyor. Bak yıldız aldım, o da yükseldi. Bak yükseldi. Şimdi buralarda denge işi önemli. Şimdi kırmamız lazım. Altta kalmamamız lazım. Hemen kaç. Aa, bunu sıkıştırabiliriz. Böyle yapabilirsiniz. Sıkıştı, şimdi götürebiliriz bunu. İttir. İttir. İttir, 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 ittir. Bugün bence bu bölümü bitirem mi? Oyunda çok reklam varmış. Oyunun kötü yanını bulduk. Ben bunu bitirirken herhalde çok zorlanmam diye düşünüyorum. Ah keşke beşi çıkışa, çok garip bir de değişik olur böyle. Red Ball beş çıkmış. Aa böyle dörtten çok Allah. Çok kötü oldu bu. Böyle üç boyutlu. Zor açar tabletler. Bilgisayarlar rahat açar, rahat açardı bazı bilgisayarlar. Hadi. Sakın düşme Red Ball. Bunun ismi de ne? Hadi hadi hadi. Şu son yıldız galiba. Evet. Atla. Yuhu. Red Ball dördün çakması var böyle Türk yapımı. Onu ben gördüm. Yani çok güzel bir oyun olmuş. At ya. Yıldızı alamadım. Aha aldım. Çok güzel bir oyun olmuş. Onu da test ederiz bir zaman. Hemen hızlı ittirmemiz lazım burada. Allah. Çok gittim ya. Hayır. Olamaz. Canımız bitene kadar oynayalım herhalde. Aha bak şimdi. Usta şoför. Red Ball. Hmm. Ne gitti? Hadi ittir. Yavaş yavaş ittireceğiz yoksa düşüyoruz. Heh, aldık mı aldık. Şöyle ittirelim ve arabamıza bindirelim ve çıkalım. Bu bölüm de bitti. Kaçıncı bölüm? Seviye dört. Altta yine kötü canavar bu sefer böyle şeyli hmm, zırhlı. Şöyle biraz sola geleceğiz. Oradan yandan yükselmesi için öyle yapacağız. Şimdi burayı ittirelim. Merdiven köprü oluşturacak bize. Şimdi şuradan şöyle atlayalım ve zıplayalım. Geçelim. Burada bir su var.
Aa, yapamadım. Başa alalım biz. Ben hiçbir yıldızı kaçırmadan şey yapmam. Bölüm bitirmem. Geri dönerim. Yoksa bu yıldızlarla ne yapıldığını bilmiyorum ama en son hatırlamıyorum. Şey alınıyordu galiba. Kıyafet. Hı, bir tane daha çıktı. İttir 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 ittir. Koş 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 koş. Hop. Zıpla. Aa, yine alamam. Buradan atlasak. Aa, vallahi oluyormuş. Ben boşuna uğraştım o kadar. Arkadaşlar bu oyunda çok reklam çıkıyor Red Ball dörtte. O yüzden ben internet, yani siz internetinizi kapatın bence. Ben kapatmıyorum. Acil bir şey olursa diye. Aa, çok kızgın. Bir tane vursam sana düzelirsin. Düzelirsin mi? Düzelir. Benim dilim gitti ya. Düzelirsin. Düzelir. Düzelir. Ama neyse söyleyemiyorum. Anam bu arada bir canımız kaldı. Bir canla dayanıyoruz. Anam. Vur gitsin ona. Bize vurma işte. Aha. Bu yeri hatırladım, zor biraz. Canımız giderse bittik. Şimdi sen git aşağı. Hop, buna bindireceğiz. Karşıya geçeceğiz. Hop. Bas gaza, arabamıza bindik. İttiriyoruz. Yeah. Şimdi burada ucunu ucuna yakalanmamamız lazım. Yes. Tekte geçtik. Çok iyi oldu. Allah. Hemen karşıya bir şey mi takacağız? Evet. Köprüye. Hoppa. Ama orijinali çok güzel. Red Ball dört. Aynen. Kötü canavar. Ha şimdi bunu kaldıracağız. Bu tarafa doğru gideceğiz. Evet. Kaldıracağız yoksa olmaz. Dibe çöker. Yani zıplayamayız oraya. İyice döndürsek. Allah çok geri gitti. İttir ittir. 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 Tamam, bu kadar yeter bence.
Tamam. Uhu. Anam hayır. Neyse. İki canımız kaldı. Daha canlarımız bitmedi. Alışık değildim buna. Yoksa çok iyi geçerim ben bunları. Uhu. Allah Allah. Bak yapamayınca zaten mutsuz oluyor. Red Ball. Ya neyse işte bunları. Kırmızı top diyeyim ya ben. Kırmızı ama rengi değiştirebilir her an. Korkudan sarıya dönmesin. Turuncuya dönmesin. Bir şeyden korkar. Efektler var mı ki böyle? Yeni eklenmiş olabilir. Çok güzel olurdu ya. Önüne bir şey çıkıyor böyle turuncuya dönüyor. Çok acayip olurdu. Dön dön dön. Uhu. Şimdi hazırım buna işte. Geçelim böyle. Hadi fırlayalım bakalım. Uhu. Au. Geçemedik. Hayır. Ne olamaz. Ne olamaz. Yes be geçtik. Aa bu arada yıldız unutmuşuz. Allah dur gitti. Geri. O bitene kadar canımız şey yapalım. Hop şuradan yıldızımızı aldık geçtik. Şimdi boğul bakalım. Biz de boğulmayalım bu arada. Anam. Anam. Boink boink zıplıyoruz. Allah. Allah. Zıpladık. Hayır. Ben öbür şey bineceğim. Hayır. Uuu, son anda kritik. Hayır. Oh. Şöyle şöyle şirin şirin makineye şirin. Düşme. Bu ne? Aa. Olamaz ya işte. Biz kaçta kaldık şimdi? Neyse arkadaşlar. Ben bu kadar. Bu video ben kaldığımız bölüme bakarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.